Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca ev turu. Ama ilk ücretsiz hediyemi alacağım, merak ettim. Merak. Herkese bir merak uyandırır. Ben niye buraya geçemiyorum? Neden ilk yüklediğimde onun önündeki eve getiriyorsun da buraya götüremiyorsun? Bir kaldığımda ücretsiz hediye gidiyorum. En sevdiğim şey. Biraz dağınık. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Neler neler. Ben böyle bekleyeceğim. Karakterimi alayım. Şöyle. Tuvaletten çıktım. Ne zamandır Toca Boca oynamıyorum diyemem. İlk şöyle dedim. Videonun sonunda başlayacağım sonra. Ve evet, böyle ki. O sırada gerçek. Her zaman hemen girip açıyorum öyle rağmen. Baba. Bu niye geliyor? Gider misin? Ay. Tamam, şimdi buraya koyalım. Bir tanesi buraya. Video çekelim. Sonra sen çek. Evet arkadaşlar. Şimdi burada yastıklarım var.
Ben de çıkacağım.
Tamam, ilk ben çekeyim. Benim çok güzel. Arkadaşlar burada çirkin gözüktüğü için ben böyle bir asacak yaptım. Burada da geldiğimde üstlerime asmak için şey yaptım. Burada zaten geldi.
Arkadaşlar benim evim dışarıda.
<laughs> Yarın sonra beraber hediye açacağız. Tamam mı videonun sonunda? Şimdi burada da şey.
Benim hediyem yok mu öyle?
İkimizin. Bir tanesi sen açacağım, bir tanesi ben. Şimdi burada gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi gri koltuk var.
O zaman bir tane hediye bize.
Burada köpeğim için. Buraya köpek alanı da yapabilirim.
Nasıl evine getirdin onları?
Burada kahverengi. Getirdim işte. Burada kahverengi halı var. Burada lamba ve televizyon.
Bunu şey kapibara çıkarsa ama hediye benim olacak.
Renkler hep kahverengi oluyor.
Vallahi.
Arkadaşlar bakın. Ben bunları okuldan aldım. Keşke yiyecek yerine de gelse. Hep derim bunu. Lamba. Buralarda tabaklarım ve çiçeklerim.
Dur dur.
Burada da aynısı. Mesela burada zeytinyağı gibi bir şey.
Dur oraya bakayım dakika.
Buraya basma.
Kurabiye ile balık nerede? Bakın arkadaşlar, bu balık, bu kurabiye ya yani arkadaşlar.
Hayır hayır. Koy oraya.
Buraya mı?
Hı hı.
Arkadaşlar suyumuza bakmayın. Kurabiye ile balık geldi. <laughs> Burada bardaklarımız var. Burada noodle'larımız var.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bu da zaten muzlu çikolatalı şeyler. Reçel, süt, çilek gibi şeyler. Patates, domates. <laughs>
Benim gibi niye koymadın?
Öyle. Ama arkadaşlar buralarda da kahve gibi şey. Sonra burada da değişik değişik ekmekler.
Ben yemekler koydum ben.
Arkadaşlar diyorum bir şey deneyeceğiz. Bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlarla. Ne deneyeceğiz biliyor musun? Arkadaşlar gelin yerime. Ay.
Ay.
<laughs> Bu alabiliyorsa o her benim. Gözüne geldi. Olmuyor ya. Şimdi arkadaşlar
Bir tane daha şarpımız ben arkadaşlar.
gördüğünüz gibi burada da kahvemiz var. Aa durun, kurabiyeyle balığa. Durun arkadaşlar, bunlar olmaz. Ucu koyacağım, acı acı içsinler. Kurabiyeyle balığa. Tamam. Kurabiye balık alın.
Acı koyduk işte.
Ay. Ay durun, su için. Sen bir su iç. Ay arkadaşlar, buna ne oluyor? Arkadaşlar burada bunları koydum işte. Burada bahçeyi bana bir yorumlara yazın. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çimen ve sular.
Hayır, burası benim bahçemdi.
Evet ya yap. Hı.
Yapmıştı.
Zaten bunları da ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar bakın. Ben bunları aldım.
Yalan söylüyor hapse attı arkadaşlar.
Zaten ben aldım. Bu da zaten masa. Hemen ikinci kata geçelim. Köpeğimin adını da koyayım, size yorumlara yazın.
Bu arada biliyor musun?
Ya da bir ben güzel miyim? Beni beğendiniz mi?
Oynuyor çocuğu yani.
Hı hı.
Oynuyor kendine. Çeliyor, çeliyor. Hala ne yapıyor? Baba.
Ya da ben onun üzerinden kaç. En son Yahya'nın evine bir bakın. Arkadaşlar böyle altın
Burası benim bir odam değil ki.
Zaten. Bekle. 2 dakika. Evet arkadaşlar. Benim videom zaten bitecek. Burada çok tatlı. Arkadaşlar ben bunu aldım ama kullanmıyorum. Ne yapacağım? Ah, ne yapacağım?
Ben üzerime giyeceğim.
He. Dur bekle. Hediyeyi açacağız.
Tamam.
Burası misafir odası. Hemen gösterip geçeceğim Yahya. Burası banyo. Şunu koydum. Ben buna bayıldım. Burayı diş. Anne. Bebek ağlıyor. Arkadaşlar ben bunu böyle çok beğeniyorum. Beğendiniz mi? Şöyle atayım. Buraya ben o kalemliklerden gittim aldım. İçinden koydum buraya. Buraya zaten gördüğünüz gibi. Buraya böyle köpeğim için. Şunu neden buraya koydum diyeceksiniz, yer yok. Acaba raf koysam mı? Şöyle mor gözlüklerim var. Yakışıyor mu bana? Ha? Söyleyin de. Bilsiniz kim? İnekli mi? <laughs> Ben bu kitapları çok sevdim. Galiba okuldan almıştım. Ve arkadaşlar hediyeleri açmaya gidiyoruz. Arkadaşlar
Ben kapımına çıkışa hediyemi sana vermem.
Sen hangisini açıyorsun? Ben Hello Kitty.
Ben de Siyah.
Siyah. Ben ilk açacağım. İlk Yahya açsın.
Tamam. Böyle inşallah kapibara çıkar.
Böyle elini tutayım. Açacak. Ben onu.
Bana çağırdı.
Aç bakalım.
Hayır hayır.
Elinde açmıyorum.
Dur.
Ya ver açılmıyor, dur bir. Bu da mı açılmıyor?
Hello Kitty.
Ne oldu? Sana hediye yapayım mı? Tamam, gidip hediye yapalım. Ama bu şekilde. Başka bir şekil. Ama bakma. Bakmayacağım. Bakma. Hayır, hediye hediye olacak. Arkadaşlar benim kardeşim. Bak. Ne yapacağım?
Şunun gibi hediye istiyor. Şunun gibi hediye.
Hello Kitty'li mi?
Hı hı.
He, onlar ne zaman gelir biliyor musun? Cuma'ya.
Ya bu ne?
Tamam. Tamam, ben sana şimdilik bu sürü hediye yapacağım. Bak bak. Yaptım. Eve götüreyim mi?
Hı hı. Bak hangi gidiyorum. Ya göster.
Mavili.
Bakayım.
Ama şimdi gidiyorum.
Evime koy.
Evine koyalım. Sonra video sonlanacak. Açalım seninkini, sonra video sonlanacak.
Tamam. Eve de bakacağım bak. Hayır hayır.
Evine bırakmadım. Dur evine bırakayım bakalım.
Evime çıktı. Hadi ya. Niye bunu almıştın? Ama ben beğenmedim.
Hangi renk? Ama neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yahya.